Bakın <laughs> böyle mazlum mazlum. Ne, ne bakıyor? Gel. Gel bakayım. Gel. Şu abilerimizin buraya dökeyim. Gel. Gel. Bunlar yediler arkadaşlar. Ee, bir saat önce buradaydım. Ee, tekrar döndüm geliyor. Ee, karşıdan. <laughs> Gel buraya lan gelin de ekmeğinizi gelin Ne yapıcağınız elin havuna şeyle He ekmeğinizi yiyin gelin Dur. Bugün pazar arkadaşlar